Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle birlikte telefon charm'ı, yani telefon ipi yapacağız. Hızlı bir şekilde size malzemelerimi söyleyeyim. Misine gerekiyor, boncuk ve makas gerekiyor. Burada size onları gösteriyorum. Benim burada renkli renkli güzel boncuklarım var. İçinde de güzel süslerim var. Evet, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda ben boncuk kutum var. Kendi böyle şu şekilde gördüğünüz gibi boncuklarım var onun içinde. Bir bilekliğim kopmuştu. O yüzden hani onun boncukları kaldı. Burada içinde gerekli bir miktarda misine ve boncuklar var. Size bunları gösteriyorum. Şimdi bu boncukları misineme geçireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar renk renk olduğu için çok hoşuma gidiyor benim. Hızlı bir şekilde geçiriyorum. Buraları hızlandırdım çünkü video çok uzun olacaktı ve sıkılabilirsiniz diye düşündüm. Bence 3 dakika yeterli bir süre. 3 dakikalık bir videolar, hani bir videoda insan sıkılmaz ve bu şekilde güzel bir videoda tabii ki sıkılmayacağınızı düşünüyorum. Burada çiçek, tatlış bir çiçeğimi koyuyorum. Size bunu özellikle göstermek istedim. Hızlı bir şekilde koydum, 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 koydum. Tamam, şimdi artık tamamını göstereyim. Çünkü diğer türlü sıkılacaksınız dediğim gibi. Yapmak uzun sürüyor. Burada hemen düğümlüyorum, düğümlüyorum. Aynı bileklik gibi düğümlüyorum burada. Gördüğünüz gibi. Evet, burada bir 6-7 tane düğüm atmışımdır en az. Hani 10 tane bile olabilir yani. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum ve düğümledim. Size burada nasıl olduğunu gösteriyorum ve yetmedi. Yeterli olduğunu düşünmediğim için tekrar düğümledim. Telefon kılıfımı getirdim. Arkadaşlar bu telefon kılıflarını sağ üst, sağ alt, en alt, sol üst, sol altta da olabileceği gibi şu şekilde hemen gösteriyorum benimkini. Şöyle iki tane delik oluyor arkadaşlar ve bu deliklerden geçirildiğini öğrendim. O deliklerin ne işe yaradığını merak ediyordum ben ve bunu araştırmam sonucunda veya sormam sonucunda oraya böyle charmların geçirildiğini öğrendim. Evet, çok güzel şeyler olduğu için ben de elimdeki boncukları değerlendirmek istedim bu konuda. Eğer beğenirseniz bu charm videosunun devamı gelir. Yeni charmlar yaparım. Buradan şimdi bağladığım charm'ımın iki tane misinesi var. İkisini de buraya geçirdim ve hemen hızlı bir şekilde yine bir sürü bir sürü düğüm atıyorum. Attım, burada bitti arkadaşlar. Bitti derken bir tane daha attım ve bitti. Şu şekilde çok güzel oldu bence. Telefonumu getirdim ve onun içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi telefonumu da kılıfıma yerleştiriyorum ve yerleştirdim. Burada size şu anda bu charm'ımın nasıl güzel durduğunu gösteriyorum. Evet, hala gösteriyorum. Ve burada da elime bileğime taktım ve telefonumun düşüp düşmeyeceğini size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi telefonum düşmüyor. Ama bunu tabii ki çok sıkı bir şekilde bağlamanız gerekiyor. Yani telefonunuz elinizden kaysa da hiçbir şekilde düşmüyor. Arkadaşlar ben bu şekilde charm'ım çok hoşuma gitti. O yüzden bunun devamını da yapmak istiyorum. Beğenirseniz lütfen yorumlara yazın. Devamı gelsin. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.